Herkese merhaba kanalımda hoş bulduk Halil İbrahim'in mühteşem tatilden yepyeni özel karelerini sizlere de sunmaktayım. Halil İbrahim'in yepyeni özel fotoğraflarıyla sizlerin karşınızdayız. Yine bizleri büyüleyen fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Neler veriyor arkadaşlar Halil İbrahim'in yepyeni mühteşem son fotoğraflarıyla yine gözleri kamaştırmaktadır. Bizleri şok eden mühteşem fotoğrafları hemen sizlere de sunuyorum fotoğrafları izlemek için kanalıma kısıtlı abone olursunuz. Sevgilim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.